Diye. Biz de sana bırak dedik aslan. Bak biz kucağına ezerdik, sen yorulmuyorsun, parmağın da az kaldı. Ya versene şunu be. Çek.
Çekiyorum. Çektim. Güzel güzel pozlar alayım sizden.
Yumruk atarak acıtıyor böyle matkap gibi daldırıyor elini.
Tak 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 tak.
Neydi lan o bizim okulun şeyinde şiirini okumuştu.
Orada kovası dolu amcaoğlu. Kafayı sok çıkar. Bakayım azıcık kendine.
Tamam.
Hı?
Bu telefonla mı olan abi?
Hadi.
Şerefsiz seni.
Ne oldu?
Bırak.
Abi bu telefonla mı işlerinden verdi? <laughs>
Kameraya sallayın.
O benim. <laughs> O benim.